Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız William Shakespeare ve kitabı Macbeth. Kitap Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Çevirmenimiz Sabahattin Eyüpoğlu ve kitapta giriş ve ön söz Cevza Sevgen tarafından yazılmış. Biraz William Shakespeare'den bahsedeceğiz. 1564 yılında doğuyor Shakespeare. 38 tane oyunu var. Oyun ve şiirlerinde insanlık durumlarını dile getiriş gücü sayesinde 400 yıldır hala okunuyor. Okur ve seyircilerini etkilemeye devam ediyor. 1616 yılında 52 yıl yaşında ölüyor Shakespeare. Shakespeare neden bu kadar başarılı ve neden bu kadar çok ilgi görüyor? Bu soruya Cevza Sevgen giriş bölümünde şu şekilde cevap veriyor. Bu ilgi ve başarı yarattığı karakterler, tartıştığı temalar ve dil kullanımındaki ustalığı kadar insanı ve olayları ele alış biçiminden kaynaklanmakta. Yaşamı olanca karmaşıklığı, muğlaklık ve gizemiyle sergilemiş, sorunları ortaya koyarken siyah beyaz yargılardan bilinçli olarak kaçınmış Shakespeare. İnsan deneyimini basite indirgeyen kesin çözümler yerine bizlere soru sorma ve kendi çözümlerimizi üretme olanağı sunmuş. Ustalığı üst düzey olan bu gibi metinlerde Cevza Sevgen'in de belirttiği gibi Shakespeare'in kelime oyunlarına düşkünlüğü, klasiklere yaptığı göndermeler, söz sanatlarına ve ironiye sık sık yer vermesi ve ses uyumuna dayanan efektler kullanması kitabı çevirme sürecinde çevirmenin çözmesi gereken sorunlar arasında. Shakespeare bu oyunu 1606 yılında 42 yaşındayken yazmış. Trajedileri arasında en kısa olanı bu oyunu. Yükselme arzusu ve politik hırsın bir kişiyi neye dönüştürebileceği gösteriliyor oyunda. Macbeth'in kalbinin karanlıklarına yapılan bir yolculuk içindeyiz. Kanlı eylemler, benlikte yaşanan gelgitler, korkular, Macbeth'in insanlığını adım adım yitirilişi işleniyor oyunda. Oyun boyunca hiçbir şey göründüğü gibi değil. Macbeth'in başlangıçta tereddütler içinde istediği hedeflere ulaşmada balık ağzıma gelsin ama ayağım suya değmesin tarzında motivasyon eksikliği ve cesaretsizlik içinde.
Lady Macbeth eşine hem dalavere yapmayacaksın hem de hakkın olmayan tahta oturacaksın diyerek karanlık tarafa geçme niyetindeki kişilerin neleri göze alması gerektiğini adeta özetliyor. Hatta kocasını korkaklıkla ve erkek olmamakla suçlayarak harekete geçmeye zorluyor. İlerleyen süreçte ise kötülük yolunda soğuk ve duygusuzca ilerliyor Macbeth. İktidarı elde etmek ve sürdürmek uğruna direkt kendi elleriyle ve azmettirerek birden çok kez elini kana bulamaktan geri durmuyor. Ama sonrasında öyle huzursuz bir hale geliyor ki gözüne uyku girmiyor. Kral Duncan'la birlikte uykuyu, yani iç huzurunu da öldürüyor. Yüreğini daha önce tatmadığı korkular kaplıyor. Güvensizlik ve suçluluk duygusu birbirine karışıyor, bunalıma giriyor. Yaşamı anlamsız bulmaya başlıyor. Sonunda neleri kaybettiğinin bilincine varıyor Macbeth. Etrafı sevgi, dostluk ve sadakatten örülmüş bir halka yerine ona sözde saygı gösteren ama aslında nefret duyan, arkasından lanetleyen insanlarla çevriliyor. Karşılıklı sadakat, dostluk ve sevgi yerini güvensizlik ve korkuya bırakırken eski dostlar bile çekiniyorlar açıkça konuşmaya Macbeth'le. Dengelerin yeniden kurulabilmesi için Macbeth'in ölmesi gerekiyor ve sonunda ölüyor Macbeth. Oyun savaşla başlıyor, cinayetlerle sürüyor ve yine savaşla noktalanıyor. İyiler kazanıyor. Peki iyilerin kazanmasıyla sosyal ve politik açıdan gerçek bir mutlu sona ulaşılıyor mu? İyilerin kazanma sürecinde bile bir tarafta onur ve cesaret var ama diğer tarafta da kan ve şiddet var. Shakespeare sayesinde mutlak çözümlere ulaşmanın nedenli zor olduğu gerçeğiyle metin boyunca yüzleşiyoruz ve damağımızda belki de nefret, tiksinti ve acıma hissi kalıyor. İnsanın ruhunun derinliklerindeki karanlığın yoğunluğu bizi yine şok ediyor ve yoruyor. Ama hayat yine olduğu gibi devam ediyor. Videoyu kitaptan birkaç satırla bitirelim. Şeytanın doğru da söylediği olmaz mı bize? Yalansız bir iki yemle avlayıp bizi sürükler kalleşçe uçurumlara. Bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar, görüşürüz.